Hadi senize kızım, yesenize ya. Ne uyukluyorsunuz öyle bebe ruhu gibi? Hop hop, kime diyorum ben alabalık çiftliği? Bak ya.
Ya Aslan, sen hasta mısın abisi?
Ne gibi?
Ya niye çocukları cumartesi sabahı erkenden uyandırdın?
Fena mı Asalet Hanım? Sabah sabah hep beraber kahvaltı yapıyoruz işte. Bunda ne kötü şey var ki, değil mi?
Kendi adına konuş baba. Biz uyuyoruz şu an.
Biz de.
Aldın mı cevabını?
Yazıklar olsun size nankör kediler.
Kızlar, bir şeyler yiyin sonra uyursunuz yine.
Hadi şş. Size diyor annen. Bak ya, tokadı vuracağım şimdi ha. Şu Jülide'yi de uyandırsın, gelsin kahvaltı yapsın.
Ya kendi kızlarını kaldırdın. Benim kızımı niye uyandırıyorsun be?
Yok ya, sucuk kızardık. Boşuna şey olmasın yani. Para veriyoruz bir ton. Hah, Beşer geldi, aç kapıyı.
Heh, bir o eksikti.
O ben. Kızım Beşer'i de çağır, o da gelsin yesin.
Ya gelsin de şunlara söyle o zaman gitsinler. Böyle don gömlek oturmasınlar. Gidin üstünüze bir şey giyin gelin. Hadi kalk. Kalk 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 hadi.
Yaşasın uyuruz hadi. Allah yürü uyumaya koş.
Ha Obama. Ne yapıyorsun kız? Aslan abim hazır mı?
Gel gel, kahvaltı bitmedi daha.
Yok ben rahatsız etmeyeyim şimdi.
Gel dedik oğlum.
Beşer'cim günaydın, gel kahvaltı yap.
Oğlum gel iki lokma bir şey ye, çıkar ayakkabılarını. Gel gel gel. Ne yaptın?
Abi Jülide Hanım uyanmadı mı?
Yavrum eve getirdiğimizi pişman etme. Ne, sana ne Jülide'den?
Esas sana ne ya? Çocuk merak etmiş soruyor.
Kaynana haklı abi bence.
Vay alçak Beşer, taraf değiştirdin ha.
Yok abi estağfurullah ya.
Günaydın.
Evet abi taraf değiştirdim ben.
Bilin bakalım ben ne yazdım?
Bence sen adını bile yazamazsın.
Sen beni hiç tanıyamamışsın anneciğim. Al, oku ve utan biraz.
Neymiş bu?
Yeni romanım.
Roman mı?
Evet. Bir uçan memelinin anıları.
Memeli mi?
Uçmuşsun sen.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.